Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Adem 32. Bölüm. Bu şehir bu kadar güzel değildi. Bir allar giyinmiş bir gelin gibi. Sandım ki gök kubbeden maviler indi. Gecenin seyrinde ay 14'teydi. Ellerim, ah ellerim üşür şimdi ellerim. İçimde bir korku var. Olmaz diyor yüreğim. Kıvırcık saçların düşünce omuzuna, gülüşün kadehten çekerdi avucuma. Vurunca rüzgar o gerdanına, boynuna, düşerdi kucağıma bir sürü çiçek. Kıvırcık saçların düşerdi omzuna, gülüşün kadehten çekerdi avucuma. Öperdim, öperdim habersiz, ah nereden bilirdim? Biriktin sol yanımda bir sürü çiçek. Hoş geldin. İçime çocukluk yanım, hoş geldin. Hoş geldin, ruhu çok tanıdık çocuk. Eyle bir muhabbet, yine mest olam. Öperim saçından, ah tutam tutam. Ellerim, ah ellerim üşür şimdi, ellerim. İçimde bir korku var. Olmaz diyor yüreğim. Kıvırcık saçların düşünce omuzuna, gülüşün kadehten çekerdi avucuma. Vurunca rüzgar o gerdanına boynuna, düşerdi kucağıma bir sürü çiçek. Kıvırcık saçların düşerdi omzuna, düşerdi kucağıma bir sürü çiçek.
Meryem, Ömer'le beraber oturma odasının hemen kapısında içeriye girmek üzere olan kıvırcık sarı saçlarını özenle taramış delikanlıyı gördüğünde önce ne yapacağını bilemedi. Onu tanıyamayacaktı muhtemelen. Yüreği daraldı bir an. Eve gelmiş herhangi biri gibi gelip ablasının elini sıkacak ve onu evlerinde gördüğü için usulen teşekkür edecekti. Mavi gözlerinden okyanuslar dışarıya akıp toprakları işgal etmek için atılmıştı aceleyle. Yüzüne kırık bir gülüş getirdi dudakları. Minicikti. Minicik bir adamdı. Ona gözlerini dikmiş bakan çocuk. Ömer'le tanışmışlar mıydı? Belki demişti kim olduğunu ve böylelikle tanırdı değil mi Meryem'i? Ama annesi dememiş miydi onun burada olduğunu bilmediğini? O kocaman mavi gözler neden bu kadar kardeş kardeş bakıyordu Meryem'e? Böyle bakardı kardeşler. Görmüştü. Ömer'de ve kardeşlerinde. Onun gözlerine de mi okyanuslar dolmuştu? Okyanuslar saklı gözlerinde, okyanuslar saklı gözlerinde derdi babası. Çok eski tarihlerde. Kapattı gözlerini bir an. Ya ona da der miydi? Elini gözlerine götürüp akmak üzere acele eden dalgayı iteledi. Ve sulu gözlü olmuştu. Ne sulu gözlü olmuştu böyle? Arkadaşlar onu duygusal bulmazdı ki. Soğuk İngiliz demezler miydi? İslam insanın gönlünü de mi ısıtıyordu? Isıtıyordu ya. Sıcacık oluyor ve sevmeyi öğreniyordu. Aklına gelen ayetle bir damla düştü gözünden ve şükretti Rabbinin emrine yöneldiği için. Ve kalplerinin arasını sevgiyle birleştirdi. Yoksa yeryüzünde ne varsa hepsini harcasaydın yine onların kalplerini birleştiremezdin. Fakat Allah onların arasını sevgiyle birleştirdi. Enfal suresinde geçiyordu bu ayet. Sevmek farzdı bu güzel dinde. Başını istemsiz yukarı kaldırdı. Elhamdülillah dedi içinden. Senin için seviyorum Allah. Dünya dilini mi yutmuştu? Neden ses yoktu ki? Yoksa kulakları mı sağır olmuştu? Önce eşine, annesine ve nihayet kendisi üzerinde hapsolmuş kocaman mavi gözlere baktı yardım diler gibi. Kilitlenmişti sanki bedeni. Aklı, dimağı. Nasıl davranmalıydı? Kendisi gibi kokana. Mary, Mary. Bir ses Mary mi demişti? Mary onun eski adıydı.
Ona Mary demişti değil mi? Tanımıştı ablası. Derin bir nefes aldı mutlulukla. Onu tanımıştı. Yüreğinden binlerce kelebek uçtu gökyüzüne doğru. Eğildi yere Meryem. Canını kaybetmiş olan bacakları zor da olsa uydu bedenin komutuna. Dizlerinin üzerine çöktü. Kendisine doğru annesinin evde koşma Richard dediğini neredeyse emin olduğu kardeşi koşarak geliyordu. Kollarını açtığında çocuk boynuna sardı bile kollarını. İşte artık akmalıydı o gözlerden okyanuslar. Akmıştı da. Ne kadar sardı onu kollarıyla bilmiyordu. Zaten zaman ölçülemezdi şu an. Zaman kavramı silinmiş, özelliğini kaybetmişti. Saniye belki asır, dakikaların ise ölçülecek karşıtı yoktu. Sıkıca dolandı kollar. Minik bedenin minik elleri ne de sıkı sıkıya sarmıştı ablasını. Richard diye fısıldadı. Onun duyacağı sesle. Sarı, kıvırcık omzunda olan saçlarına giderken elleri Ömer'in olduğu yere bakarken Mehmet babasını da gördü. Adam ağlıyordu evladına. Yıllardır yalnızlığını onunla yaşayan adama bakarken aklından geçen binlerce anının onun da şu an aklını talan ettiğini farkındaydı. Çocuk kollarının arasından çıkarak ellerini minik ellerinin arasına aldı. Mary, geleceğini biliyordum derken ağlamamaya gayret ediyordu. Kendinden emin, güçlü bir erkekti o. Biliyor musun, babam onun sen olduğunu söyledi. Yerde yatıyordun, yaralıydın. Babasının kriz geçirmeden Meryem'in yaralanmasına ilişkin gördüğü haberle ilgili konuşuyordu. İyiyim ben, dedi sesi titreyerek. Anne bak, derken annesine çevirdi çocuk gözlerini. Mary iyi. Ağlayan kadın zoraki başını sallayarak onayladı oğlunu. Mary'nin doğumundan sonra hep bir çocuk daha istemişler ama olmamıştı. Mary gittikten 2 sene sonra oğulları dünyaya geldiğinde Mary ile tanışmayacaklarının üzüntüsünü yaşamışlardı. Ablası ile bir araya gelsin istemiyorlardı. Onun gibi olsun asla tercihleri değildi.
İslam bir evlatlarını almıştı. Richard'ı vermeyeceklerdi. Ama et tırnaktan ayrılmıyordu. Yıllar geçmişti aradan. Ancak farkına varmışlardı bu gerçeğin. William o krizi yaşamasaydı da bir şekilde Mary ile görüşmeyi planlamışlardı. Bu olay sadece hızlandırmıştı. İyi Richard. Oğlunun uzattığı elini tutup yanlarına geldi iki evladının. O da yere dizlerini koyup iki evladının omuzlarına attı elini. Önce Meryem'in sonra da Richard'ın başlarından öptü. Keşke William da yanlarında olsaydı diye geçirdi içinden. Babam biliyor mu? Mary, babam hasta biliyor musun? Senin resmini görünce yere düştü birden. Derken bu sefer gözünden yaşlar akmaya başlamıştı bile. Hızlı hızlı konuşuyordu ablasıyla. Babam iyi diyerek cevap vererek susturdu çocuğu. Minik kalbi babası için üzgündü. Meryem kardeşinin gözlerindeki yaşı sildi. Ben gördüm. Hatta birkaç gün sonra seninle onu ziyaret edebiliriz. Sen doktorsun değil mi? Annem öyle demişti. Hı, doktorum. Ve bana güvenebilirsin. Şu an babamız iyi ve dualarımız da daha iyi olacak. Ben onun için çok dua ettim, dedi görevini yerine getirme edasıyla. Yüzünü buruştursa da kendisiyle gurur duyarak konuştu. Hem ben Tanrı'ya söz verdim. Babamı iyileştirirse yaramazlık yapmayacağım. Gülümsedi Meryem. Seninle şapele gidip dua edelim mi? Gözleri parlıyordu. Gidelim tabii, dedi kardeşinin yanaklarını koklayarak öperken. Mary, sen geldiğin için çok mutlu oldum. Babam gelecek demişti bana. Seni çok özlemiştik. Ben de özlemiştim. Sen beni gördün mü? Diye sorarken gözlerinin suları aktı. Şu an gördüm ya. Görmediğim günleri düşündü biraz. Bu yaşta çocuğun anlayacağı şekilde anlatmalıydı. Hani bilgisayara format atıp geçmişi siliyoruz ya. Çocuk bilmiş bir edayla başını salladı onaylamak için. İşte öyle format attık. Yeni başlangıçlar yapacağız. Tamam. Meryem'e elini uzattı. Ben Richard William Arthur. Meryem kendisine uzatılan eli sıktı ve o da kardeşine uzun ismini söyledi ve devam etti. Ve şu an kullandığım isim Meryem.
Kaşlarını çattı çocuk. Meryem mi? Evet, Meryem Mary demek. Benim eşim Türk, dedi kardeşine. Richard arkasına döndü hemen. Kapının önünde göremediği Ömer'in yaşlı bir adamla koltukta oturduğunu gördü. Seni tanıştırmamı ister misin? Sanırım ben tanıştım, derken gülümsedi Ömer'e. Ama kız yine kardeşinin elini tuttu ve onların yanına geldi. Richard, seni öncelikle benim kimsesiz günlerimin kimsesi olan Mehmet babamla tanıştırmak istiyorum. Uzaktayken yutkundu. İnsan yalnız oluyor. Ailesi yanında olmuyor ya. Biliyorum. Tatile çıkınca annemle babam olmasaydı kendimi yalnız hissederdim. Sesini kontrol ederek konuşmaya devam etti. Babam hastalanınca annem de onunla gitti. Alexandra teyze benimle ilgilendi ve Edward benimle oynadı. Ama ben kendimi yalnız hissettim. Şakağını öptü çocuğun. İşte tam da öyle. O yıllarda Mehmet Baba benim yanımda oldu. Ben de size Mehmet Baba mı demeliyim diye sordu adama. Mehmet Bey izin verirse elbette Richard. Cevap annesinden gelmişti. Annesine bakıp memnuniyetle gülümsedi Meryem. Bir şeyler değişecekti. Emindi bundan. Çok sevinirim Richard. Çocuk elini uzattığında onun elini sıktı. Tanıştığımıza memnun oldum Mehmet Baba. Ömer'le tanıştın. Çocuk kafasını salladı onaylamak için. Benim eşim olduğunu sanırım bilmiyordun. Çocuk bu sefer Ömer'e elini uzattı. Mehmet Baba'nın oğlu Ömer. Memnun oldum Richard. Senden ben de bir şey rica etsem dediğinde Ömer, çocuk dikkatle ona baktı. Biz Türküz demiştim sana. Meryem ablan olduğuna göre ben de izin verirsen senin abin olmak isterim. Annesine çevirdi bakışlarını hemen. Anne, bir abim mi vardı? Hayır canım, ablanın eşi olduğu için. Anlaştık, dedi çocuk hemen Ömer'e bakarak. Kısa bir sohbetten sonra Richard'ın önderliğinde bahçeyi görmek üzere dışarıya çıktılar. Çocuk ablasının elini hiç bırakmamıştı. Ama çok hareketli olduğu her halinden belliydi. Ev kocaman bir arazi üzerindeydi. Ailenin yüzyıllardır kullandıkları ikametgahlarıydı. Kış aylarında burada yaşıyorlar, yaz aylarında ise kırsalda yaşıyorlardı. Richard henüz okula başlamamıştı.
Onu Meryem gibi yatılı okula göndermemişlerdi. Akşam yemeğini ailenin yemek yemek için kullandıkları masada yediler. O bile Meryem'in yeni ailesinin kabul edildiğinin göstergesiydi. Yemekler Müslümanlara helal olacak şekilde yapılmıştı. Müslüman çalışanla tanıştıklarında onun bir Türk olduğunu da öğrenmişlerdi. Uzun yıllardır bu ülkede yaşayan biriydi Nuri Bey. Antepliydi ve 3 çocuğu vardı. Richard ablası ile biraz fazla zaman geçirmek istediğinde annesi ona yarım saat fazladan izin vermişti. Zaten aynı saatte uyumaya alışkın olan çocuğun uykusu da gelmişti kısa sürede. Bakıcısı yatağına götürmek için gelmişti. Duşunu alıp yatmak için hazır olduğunda Meryem'e haber verecekler ve o da kardeşinin yanına gidecek. Bu konuda sözleşince bakıcı ile odasına çıktı. Nuri Bey'in Türk usulü demlediği çayda servis edilmeye başlamıştı bu arada. Katrina misafirlerine oldukça fazla özen gösteriyordu. Sofrada alkollü içecek servis edilmemişti. Meryem'in buraya geldi geleli yüzü ilk defa bu kadar gülüyordu. Kardeşiyle zaman geçirmek ona çok iyi gelmişti. Harika bir çocuk Richard, dedi Mehmet Baba. Ne akıllı bir delikanlı. Teşekkür ederim, dedi Katrina başını usulca sallayarak. Ayrıca bana hitabına izin vermeniz için de teşekkür etmeliyim. Mehmet Bey, Mary sizi babası bilmiş. Eğer Mary kıymetli olmasanız baba diye hitap etmezdi. Ben de onu kızım bildim hep, dedi yaşlı adam. Gelinim de olunca inanın benden mutlusu olmadı. Sahi biz daha önce Mary ile bu konuyu konuştuğumuzda bize tamamen isim için evlendiğini söylemişti ve sanırım tanışmıyordunuz. Meryem kısaca anlattı annesine yaşanan süreci. Nerede yaşamak istiyorsunuz? Evimiz hazırlanıyor şu anda. Aynı binada evimiz, dedi Meryem. Anladım. Belli ki kadının hoşuna gitmemişti bu durum. Ama pek sorun yapmadılar kendilerine. Böyle bir evde yaşayan insan için beğenilecek bir ev bulmak çok zor olsa gerekti. Ben derken kızına baktı. Mary mutlu olduğu yerde yaşasın istiyorum. Nerede yaşamak isterse, gülümsedi kızına. Orada mutlu olacağım inşallah anne, dedi Meryem. Düğüne yetiştirmeye çalışıyorlardı. Şimdi bol bol zamanları olacak. 2 gün sonra olacaktı düğünümüz. O zaman tam zamanında gelmişim, dedi kızının elini tutarak. Sen evlenirken biz de olmak isterdik. Hatta salona babamın kolunda gideceğim, dedi Meryem, gözleri parlayarak. Meryem gelen arama ile kardeşini yatırmak için yukarıya çıktı aceleyle. Odanın kapısı açık, ablasını bekliyordu Richard. Meryem'i gördüğünde kocaman gülümsedi. El ele tutuşup odaya girdiler. Odası çok güzeldi. Mavi ve beyaz tonlarında mobilya ile döşenmişti oda. Odana bayıldım bu arada, dedi Meryem kardeşine.
Annem seçmiş renkleri. Sanırım önümüzdeki yıl değişecek eşyalar. O zaman ben seçmek istediğimi söyledim. Eminim sen de çok güzel eşyalar seçersin. Elimden geleni yapacağım. Sen de gelir misin odam değiştirilirken? Mümkün olursa gelmek isterim tabii ki, dedi kardeşini yatırırken. İşe başlayacağım yakında. Doktor olunca istediğimiz zaman işi bırakamıyoruz. Zor bir meslek. Ben babam gibi ekonomi okuyup kendi işimizi yönetmek istiyorum. Bence isabetli olur. Biliyor musun, ben dük olmak istemiyorum. Neden? Babalar dük olmayınca çocuklar daha mutlu oluyor bence. Elinde olmadan kahkaha attı Meryem. Ama sanırım başka şansın yok gibi. Galiba, dedi dertli bir şekilde. Belki bir kardeşimiz daha olursa o zaman feragat edebilirim. Bu konuda düşünmüşsün sanki. Biraz araştırdım, dedi kendinden emin. Tabii sorun büyük. Nasıl? Annem bir kardeş daha doğurmak istemiyor, dediğinde yine güldü Meryem. Babamla konuştum bu konuyu. Vay vay, bence dük olmalı ve çocuklarına zaman ayırabilmelisin. Hatta babama ve anneme onlarla daha çok zaman geçirmek istediğini anlatabilirsin. Eminim ellerinden geleni yapmak isteyecekler. Kuralları sevmiyorum, dedi çocuk bıkkınlıkla. Sen de o sebeple mi gittin? Evet, ben de sevmiyordum kuralları. Ama o sebeple gitmedim. Bir hazine arıyordum. Buldun mu peki? Başını sallayarak onayladı kız. Süper! Çok mu zenginsin? Param çok yok ama mutluluk zenginiyim. Anladım. Ömer abi iyi bir adam. Gülümsetmişti yine Meryem'i. Sanırım o da seni sevdi. Ama şimdi artık uyuman lazım ki sabah erken kalkabilesin. Şapele gideceğiz değil mi? Gideceğiz. Alnından öptü kardeşini ve komodinin üzerindeki hikaye kitabını eline aldı. Şimdi derken kitabın sayfalarını karıştırdı. Nerede kaldınız acaba? Ayraç var, dedi çocuk gülümseyerek. Mary, Türkiye'de hangi dil konuşuluyor? Onlar da İngilizce mi konuşuyor? Türkçe konuşuyorlar. Ben de konuşabiliyorum. O zaman ben de öğrenebilir miyim? Elbette öğrenirsin. Mary, ben de Türkiye'ye girebilir miyim? Çok sevinirim. Orada eviniz var mı? Var. Tamam o zaman geleceğim. Babam ve annem de gelir. Sen neredesin artık bilecekler ya.
Hadi başlıyorum diyerek kitabı açtı ve okumaya başladı. Uyumamak için kendisini zorlayan çocuk çok kısa sürede uyumaya başlamıştı. Meryem kitabı yerine bıraktı, ayağa kalkarken kardeşinin alnından öptü usulca. Başucundaki ışığı kapattı odadan çıkarken. Meryem diye fısıldadı çocuk. Abla. Uyuyordu. Gülen yüzü kim bilir hangi rüyada mutluydu. 2 gün sonra babası yoğun bakımdan çıkmış, normal odaya alınmıştı. Ertesi gün Richard da babasını ziyarete gitmiş ve babasının iyileştiğine kendi gözleriyle şahit olup rahatlamıştı. Normal odaya çıktığında Ömer'in babası da tanışmak istemişti dünürüyle. Adam dünürünü yatakta karşılamak istememişti. O sebeple odasının oturma odasında kendisini kabul etmiş ve hasta haliyle takım elbisesini giymişti. Ömer daha önce ziyaret etmişti kendisini ama Mehmet Hoca ile yıllar önceki karşılaşmalarından sonra ilk defa yüz yüze geleceklerdi. Mehmet Hoca gelini ve oğlu ile çaldı kapıyı. Misafirlerini ayakta karşıladı hasta haliyle. Mehmet Hoca odaya girdiğinde adamın karşısına geldiğinde elini uzattı. Geçmiş olsun William Bey. Çok üzüldük yaşadıklarınızı duyunca. Sizi bu şekilde görünce mutlu olduk. Çok teşekkür ederim. Burada olmanıza çok sevindik diyerek oturmalarını işaret etti. Adamın sağlığı hakkında konuştular kısa bir süre. Her geçen gün daha da iyiye doğru gittiğini anlattı adam. William Bey, size bu şekilde hitap ediyorum, kusurumuza bakmayın lütfen dediğinde, lütfen rahat olun. Bu bürokrasi bizimle alakalı bir durum. Sizin hasta olduğunuzu eşiniz söylediğinde ben de onlarla gelmek istedim. Hem kızımın yanında olmak istedim, hem de Meryem kızımın bizim geleneklerimize göre oğlum ile evlenmesi için sizden izin almak istememdi. Ömer başını hemen kaldırıp bakışlarını babasına çevirdi. Sizde böyle bir şey olmadığını biliyorum. Ancak yine de sizin gibi gelenekçi bir toplumda ailelerin evlilikte onay verdiklerini tahmin edebiliyorum. Boğazını temizler gibi öksürdü. Allah'ın emri peygamberin kavli ile kızınız Elizabeth Helena Mary, şimdiki adıyla Meryem kızımı, oğlumuz Ömer ile evlenmeleri için sizden izin istiyorum. Rahatlamıştı. Sonunda gelinini istemiş olmanın huzurunu hissediyordu. Bu konuda Mary kendi kararını vermiş. Zaten söz hakkı kendisine aittir. Babası olarak bizler ancak onu verdiği kararında destekleriz.
Uzun yıllar verdiği kararın arkasında duramadık. Ve o bu sebeple artık her şey geride kaldı. Önümüze bakmalıyız. Olan oldu. Geriye dönüp hiçbir şey düzeltemeyiz ancak geçmişten ders alırız ve geleceğimizi onun üzerine kurarız. Bunun sizin yaşadıklarınızla ilgili söylemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Sizinle tek alakası geçmişi düşünerek kendinizi üzmeyin. Kızınız şu an sizin yanınızda ve geçmişe bir sünger çekmeye de kararlı. Babacığım, diyerek konuşmaya dahil oldu Meryem. Türklerde evlenecek kızın babasından izin almak çok önemli bir olay. O sebeple Mehmet babam beni sizden istiyor. Anladım. Mehmet Bey, ben kızıma babalık yapamazken siz vardınız. Sizinle Mary ilk ortalıktan kaybolduğunda konuşmuştuk. Ne kadar endişelendiğimizin empatisini yaparak bizi aramıştınız ve Mary'nin sizin yanınızda olduğunu söylemiştiniz. Meryem de bunu ilk defa duyuyordu. Sonrasında da sizden ara sıra bilgi almıştım ama sonra da devam etmedi aramalarım. Her geçen gün öfkem azalmayıp artmıştı. Zaten Mary de Türkiye'de fazla kalmadı. Bizim gibi sizinle de bağını kopardı diye düşündüm. Ama görüyorum ki koparmamış. Onun yanında olduğunuz için size minnettarım. Madem geleneğinizde böyle bir şey var, o zaman bu evliliği derken eşine baktı ve onun da onayını istedi. Kadının işaretiyle tekrar hocaya çevirdi bakışlarını. Biz de bu evliliği onaylıyoruz. Düğünde olmayı da çok isteriz. Neredeyse 10 günden fazla var düğüne. O zamana kadar iyileşirsiniz inşallah. İnşallah diye sordu William. İnşallah Allah dilerse anlamında kullanılan bir cümle. Herhangi bir şey hususunda inşallah demek, işi Allah'ın iradesine bırakmak manasını taşır. Yani sizin düğüne kadar iyileşmeniz Allah'ın iradesiyle olur. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde şöyle buyruluyor. Herhangi bir şey için Allah'ın dilemesi dışında ben onu yarın yapacağım deme. Bu Allah tarafından peygamberimize bir öğüt ve öğretidir. İleride yapılması planlanan işler için inşallah denilmesi gerektiğini ifade etmektedir. Çünkü insanın azim ve iradesi bir şeyin meydana gelmesi için yeterli değildir. Yine Lokman suresinde hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilemez ayeti bu durumu izah eder. Her şey Allah'ın dilemesiyle olur. Öyleyse gelecekte bir şey yapmaya azmederken inşallah, Allah dilerse diyerek işe Allah'ın iradesine bağlamak İslami edeptendir diyerek kısaca izah etti.
Her şey Tanrı'nın iradesindedir. Bizim inancımız da bunu kabul eder. Benzerlikler elbette çok var. Sonuçta Hz. İsa bizim de peygamberimizdir.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.